Evet, merhabalar. Sıfır kilometre fiyatına ikinci el sıfır kilometre otomobiller serimizin bir konuğu da Toyota Yaris. Toyota Yaris'in özellikle sıfır kilometresiyle ikinci eli arasında ciddi fiyat farkı var. Ağustos iki bin yirmi iki fiyatlarına baktığımızda en ucuz Toyota Yaris bir sıfır Vision düz vites dört yüz seksen iki bin altı yüz elli liralık fiyat listesine sahip. iki bin yirmi iki model sıfır kilometre ikinci el tarafına bakıyoruz. Burada iki bin yirmi bir ya da kilometre yapmış araçları hesaba katmıyoruz. Çok fazla ürün olmasa da karşımıza oldukça farklı rakamlar çıkıyor. Gördüğünüz gibi dört yüz dokuz bin dokuz yüz liralık rakam bile var. Diğerleri dört yüz yirmi bin, dört yüz otuz bin seviyelerinde kalmış. Yaklaşık olarak seksen bin liraya daha ucuza ikinci el tarafında sıfır kilometre Toyota Yaris bulabiliyorsunuz. Toyota Yaris özellikle Avrupa'da oldukça iyi satan bir model. İç mekanına baktığımızda malzeme kalitesi yeterli olsa da tasarımın biraz sıkıcı olduğunu görüyoruz. Geçmiş Yaris modellerinden farklı olarak sportiflikle beraber iç mekanda arka koltukların yaşam alanı maalesef biraz dar ama sürüş anlamında da oldukça başarılı hale gelmiş bir ürün Yaris. Yaris'in bir sıfır motorunun fiyatları ortada. Özellikle ikinci el noktasında iki bin yirmi iki model sıfır kilometre bir ürünü çok daha ucuza alabilir hale geldik. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Bu fiyat düşüşündeki temel etken nedir? Piyasadaki durgunluk mu? altı artı altı uygulaması mı? Yoksa şişen fiyatlarla beraber ikisi beraber iyice piyasanın dibe doğru hareketine mi neden olacak? Yoksa tamamen model bazında mı? Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Yine benzer ürünleri tek tek incelemeye devam edeceğiz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.